Squid Game'in ikinci sezon ne zaman çıkacak onu göreceğiz. Sadece bir 2 dakikalık bir trailer. Bakalım, başlayalım.
So which color do you want to play as?
Bayağı. Hepsini siyah görüyor aynen.
As you all know, we played a game. And as we promised, gave you money when you won.
Takımın hepsi siyah görüyor. Bu siyah.
And suddenly, everyone here trusted us.
Yeni işaret gelecek bu arada, yıldız.
You called and volunteered to participate.
Şu hani yuvarlak üçgen kare var ya.
Of your own free will.
Bir yanına yıldız gelecek.
So this is it.
Bir tane trailer izlemiştim ben.
One last chance to choose.
Onun hangi yılda geleceğini söylemiyordu. Ama söyleyecek. Aa bak, yeni kurabiye işte. İnsan şekli.
I want to know who you people are.
Arkadaşlar bakın. Bir dakika. Heh. Burada abi Türkiye kurttu ya. Burada kurt varsa bu oyun Türkiye'de var demek. Bak Ceylan neydi abi? Ceylan neydi? Onu hatırlamıyorum. Bak aslan neydi? Şey yok herhalde ya. O yoksa şu en öndeki Japonca. Kurt yok ya. Şu kurt mu? Kurt değil.
People are.
Bu oyun Türkiye'de yok arkadaşlar. Kurt yoksa oyun Türkiye'de yok.
And how you can do these horrible things to people.
Orada işaretler hangi ilde olduğunu gösteriyor. Türkiye kurt ya.
Will you go back to living your old and depressing lives, getting chased by your creditors?
Yok bir trailer işte.
Or will you act and seize this last opportunity we're offering here?
Gel bir oluyor. Yani burada 12 yaptı. Öbür öbür göstermiyor. Hangi günde çıkacak?
Don't forget to like and subscribe.
Aa, o zaman bir tane daha izleyelim arkadaşlar. Bu bak bunda söylemiyormuş. Onu öğrendim. Bunu izleyelim bakalım.
Alright, alright, alright. I'm the boss of the red light, green light game.
10 dakikalık izleyelim.
Hey, you moved, buddy.
Oğlum söylemiyor ya. Bir dakika. Bir tane daha bakalım. Ne zaman çıkacak belki onda var.
Squid Game 2. sezonda neler olacak? Dikkat, spoiler alarmı. Yaşlı amca 456 numaralı oyuncunun babası çıkacak.
Evet.
Şimdi size bu teoriyi destekleyen bazı kanıtlar göstereceğim.
Bir dakika onu.
Bu sahneyi hatırlarsınız. 456 numaralı oyuncunun süte hazımsızlığı vardı. İçmediği için bir numaralı oyuncu ona diyor ki çocukken babandan iyi dayak yemişsin. 456 numaralı oyuncu da diyor ki nereden bildin? Onun cevabı ise şu oldu. Benim oğlum da tıpkı senin gibiydi. Bu size yetmediyse devam ediyoruz. Bilye oyununu hatırlarsınız. Yaşlı adam ben aynı bunun gibi bir mahallede yaşadım diyor. Peki 456 numaralı oyuncu ne diyor? Ben de.
Bak. Bunları da söylemiyor anasını satayım. Buna bakalım. Bir dakikalık bir trailer.
It originated from South Korea. Our objective was to find out more about the game. How it started.
Bunun ne dediğini biliyor musun? Bilmiyorum.
Who was behind it.
Bunu biraz izlemiştim, çağırdı.
We tracked the people involved and found that there were other games all over the world.
Aynen. Shortman. Buraya kadar izledim. Sonra sarmadı.
In the US, Brazil, Spain. Those games were far bigger than we ever expected, and it ran deeper than we could have ever imagined. But nothing would prepare us for what was coming next. Nothing.
Bak yıldız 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 2022. 2022'de çıkıyor. 2022'de çıkıyor arkadaşlar. Oha. 2022'de çıkıyor. Şey bak, Poppy Playtime'la aynı zamanda çıkıyor. Aklınızda tutun. Squid Game ikinci sezon 2022'de çıkıyor. Poppy Playtime Trailer. Bu. Bu değil herhalde ya, bu değildi sanki. O 2022'de çıkıyor. Şu ortadaki bu arada bizi gözleriyle takip ediyor şerefsiz. İnsan yanı. Bence ikinci sezonda Kissy Missy intikam almak için bizi yiyecek. Kissy Missy olacak bence ikinci sezonda. Bu o ikinci sezonda olacak büyük ihtimal. Bunu izlemiştim ben sanki ya. Bunu izlemiştim ben. Bunu söylemiyordu. Hani bunu söylemiyordu, ben bunu izlemiştim. Ha, trailer'ı bu. Poppy Playtime'ın yapımcısı.
Çerezza Kokteyl ailesinin mangal tadında yeni üyesi Çerezza Kokteyl Mangal.
Not Games. Hiç öyle sanmıyorum. Ay o Poppy'nin iğrenç sesi. Ay Poppy ile ilgili bir güzel söyleyeceğim size. Bursa açılıyor.
Mommy doesn't like guests.
Annem misafirlerden hoşlanmaz. Chapter 2 2022 işte. İkisi de aynı yılda çıkıyor. Oyuncak ama. Ne yapayım? Oyun olan mal. Trailer hoca.
Aksimisi. Aksimisi de katil bu arada.
Mommy doesn't like guests.
Bu arada cat diyor herhalde.
Tengo las buenas noticias de anunciarles que oficialmente.
Şey yapamamış. Yürü git.